Çalıştığınız ortam ya da çalıştığınız makinenin panoları çok mu ısınıyor? Çözümü çok basit. Görmüş olduğunuz gibi pano termostatı kullanarak bununla fan ya da klima bağlantısı yapabiliyoruz. Biz uygulamasını gerçekleştirdik. Burada devremizde reklam ürünü değildir. Kumanda fazından kablomuzu alıyoruz. Termostatın bir nolu ucuna bağlıyoruz. Termostatın diğer ucundan çıkarak kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörümüzün bobini 220 volt olduğundan dolayı A2 ucuna ise nötr dağıtım klemensle bağlantı yapıyoruz. Siz sisteminizde monofaz bir devre kullanacaksanız L1, L2, L3'ünüze faz veriyorsunuz. T1, T2, T3'te ise birer faz çıkarak monofazlı motorlara ya da monofaz klimaya bağlantı yapıyoruz. Motordan ya da klimadan çıkan nötrleri ise nötr dağıtım klemensine bağlantı yapabilirsiniz. 3 fazlı ise L1, L2, L3'ü faz veriyorsunuz. T1, T2, T3'te ise faz çıkışı alarak devrenizi deniyorsunuz. Sistem aslında 0 ile 60 derece ayarlanabiliyor. Bizim oda şartları şu anda 8 derece olduğundan dolayı burası 20 derece ayarlı. Bu nedenle kontaktör çekmiyor. Biz şimdi bunu 5 derece gibi rakama çıkartalım. 5 derece olduğu için fan devreye girdi. Artık biz bu odayı soğutmaya çalışıyoruz. Sistem bu şekilde çalışmaktadır. Ayarlanan derecenin üzerine çıktığı zaman siz klimayı ya da fanı devreye sokuyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.